Herkese selamlar. Bugün orijinal AYT Türkiye genelinde birinci denemesinin bana göre en zor sorusunu çözeceğiz. Dik koordinat düzleminde bir köşesinin koordinatları 5'e eksi 1 olan kare ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmektedir demiş. Doğruların her biri kareyi iki noktada kesmekte. Karenin bir kenarı da bunun üzerindeymiş. Tamam. O zaman bir göz şeyde bir şablonu çizelim yani. Bir nasıl gözükür ona bakalım. D1'i bir kesirlerinden kurtaralım. Konuşamadım. Her tarafı 4 ile çarpalım. 3x artı 2 eşittir 4y. Bunu da direkt alırsak 3x eksi 4y artı 2 eşittir 0. Daha sonra D2'yi de hemen bir normal paydadan kurtaralım. 4 ile çarpalım yine. 3x eksi 4y 4 ile çarpıyorduk. Eksi 8 eşittir 0. Daha sonra D3'ümüz zaten var. D3'ü de hiç uğraşmamak için şurayı yine yazacağım bu arada. Böylece yazalım ki bir daha soruda oraya bakmayalım diye düşünüyorum. Daha sonra şimdi D1 ve D3 birbirine paralelmiş gördüğünüz gibi. Sadece sabit sayıları farklıysa paralel demek oluyor. D1, D3 demişim. D1, D2 pardon. D3'te bakın şimdi nasıl bulunuyordu eğim? Bir saniye. X direkt böyle. Bir de y'nin eksisi yani 3 bölü 4. 3 bölü 4. Bir de şuraya bakın. 4 bölü 3 ama eksi 4 bölü 3. Eksi 3'ten geliyor o eksiden. Yani dik kesiyormuş değil mi? Eğimleri çarpımı eksi 1 oluyor çünkü. Bu da dik kesiyormuş. Bu da D3. Dik şekilde gelen. Şöyle yapalım. İkisine dik geliyor. Çünkü ikisi de birbirine paralel. Daha sonra 5'e eksi 1 olan kare diyor. Kenar koordinatları. Hemen farklı bir renge geçelim. Şimdi şöyle. Ne diyordu? Doğru her biri kareyi iki noktada kesiyor ve bu da bir tane kenarı da bunun doğrusu üzerindeymiş D3'ün. Atıyorum şöyle bir kenar olsun. Şimdi iki şekilde kesmesi için bizim iki kenarında şöylece geçmesi lazım. Yani karenin içeride olamaz. Bir yerinden keser o zaman. Şöyle bir kare görseli yapmış olduk. Tamam mı? Şimdi 5'e eksi 1 diye bir yeri varmış karemizin bir köşesinin koordinatı. Orayı da herhangi biri yapacağız. Şimdi 5'e eksi 1 şu D3'ü sağlıyor mu? 5 kere 4 20 artı 3 kere eksi 1 eksi 3 artı 13. 0 yapıyor mu? Eşit değil 0'a geliyor. Çünkü 0'a eşit değil yani onu demek istedim. O zaman herhangi ya şuraya ya şuraya biz bir dur şimdi bir saniye. Şuraya A noktası diyelim. Şuraya B, şuraya C, şuraya D. O zaman şu ikisinden birine gelemiyorsa D3'ü sağlamadığı için şu ikisinden birine ya C'ye ya D'ye gelecek. Fark etmez. Her türlü buluruz cevabı. 5'e eksi 1 yazalım. Tamam mı? Daha sonra şimdi şöyle bir daha böyle cırt bir renk almak gerekiyor. Daha böyle belli olsun.
Ya da önemli değil. Maviyle devam edelim. D1 ve D2 doğrularının karenin iki kenarıyla oluşturduğu bölgenin alanı. Tamam. Burada ne yapacağız? Bize nereye istiyormuş? D1 ve D2'nin karenin iki kenarıyla oluşturduğu bölgenin alanı. Yani burayı istiyor değil mi? O zaman şuraya kalemi yanlış aldım. Şurası h olsun mesela. H nasıl bulacağız? D1 ile D2 arasındaki uzaklığı bularak. D1 ile D2 arasındaki uzaklığı şöyle. Mutlak değer içinde sabit sayıların mutlak farkı yani ne oluyor? Eksi 8 eksi 2 diyelim. Bölü şu katsayıların da karesinin karekökü. Yani 3'ün karesi artı 4'ün karesi. Buradan da 10 bölü 5. Buradan da 2. Yani h dediğimiz şey 2'ymiş. Bu birinciydi. Şimdi ikinci olarak şurası T diyelim. T'yi nasıl bulacağız? Şu noktanın ne oldu? Nereye geldik? Bir saniye. Şu noktanın şuraya uzaklığı neden? Zaten T dediğimiz şey ha burası ha burası aynı şey. O zaman C 5'e eksi 1 ya. Mutlak içinde D3'e yazacağız, sağlayacak. Yani 4 çarpı 5. Şunu yerine koyursam 5 eksi 1 noktasını. Artı 3 çarpı eksi 1 artı 13 bölü mutlak değer yine karekök içinde 4'ün karesi artı 3'ün karesi baş katsayılar x ve y'nin 4'ün karesi artı 3'ün karesi. Ne geldi? 20 eksi 3 artı 13. 17 artı 13 30. 30 bölü 5'ten de cevabımız t eşittir 6. T'miz de 6'ymış. Bize neyi soruyordu? Bu bölgenin alanını 6 çarpı 2'den eşittir. Cevabımız 12 der ve şöyle şu şekilde Denizli'yi işaretlerim.